Bak. Düzene giriyor bak. Şimdi düzenli olarak çekebilirsin daha güzel. Al sana kokoreç. Bu kadar basit. Evet, başlıyoruz. Ne vardı?
İki çeyrek var. Ekmeklerin içi alınacak aslında.
İki çeyrek içine alınıyor.
Bir tane de porsiyon var.
Hey yavrum da. Şuraya bak.
Tabağı da yarımı keseceksin.
Bu yenir mi ya? Bak, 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 bak.
Abinin paket değil misin?
Hey yavrum da. Kokoreç böyle kesilir bak. Böyle anladın mı, sofraya konur, ondan sonra böyle kesilir yani bu. Bu oyuncak değil yani bu. Gerçek kokoreç. Adamları mest ettirdin ya.
<laughs>
Vallahi billahi.
Şalgam, bir ayran.
Al şu iki çeyreği.
Eğer mümkünse şalgam dışarıdan olsun.
Acılı olur
Olsun tabii Asım Usta.
Bir çeyrek daha veriyorsun.
Buyur.
Benim için ekmeğin içine alsana zahmet usta.
Ekmeğin içine aldık.
Daha bugün 5 tane kokoreççi gezeceğim.
Sana böyle Asım usulü ve böyle kendi buluşunu yapıyor bak.
Evet.
Bu böyle benim kendi buluşum. Buyurun. İri kesim Asım Usta kokoreci. Buyur.
Tamamdır ustam benim.
Ekmek arası eski usul.
Eskiden böyle mi yaparlardı?
Eskiden bu şekilde yaparlardı. Şimdi tak tak tuk tak tuk. Bunlar yeni moda oldu. Değil mi?
Dayı, tabakta keser misin?
Keseyim.
Sizin ekip nerede?
Bak şimdi bu kokoreç.
Bir ekmeğin içi alınan benim.
Tabii.
Bize şey nakit.